yirmi dokuz Nisan Cuma günü sevgili koçlar, nasılsınız? Amaçlarınız, hedeflerinizle ilgili işbirliği içerisinde olacağınız bütün oluşumlar size keyif verecek. Arkadaşlarınızla geçireceğiniz hoş sohbet, dostluklar, diyaloglar, daha cesur konuşmalar size artı güven sağlayacak. Kendinizi daha güçlü, daha motivasyonunuzu artmış hissedeceksiniz. Sevgilinizle yaşadığınız krizler düzelecek. Hatta evli olan çiftlerimizde de yaşanan bazı pürüzleri daha anlayışlı ve daha güzel anlatacağımız bir döngüye giriş yapıyoruz. Sevgili koçlar, her şeyden önemlisi kendi işini yapanlarda farklı kazançlar ve size mutluluk getirecek olayların tadını çıkartın. Yalnız bu ara seyahat ve yolculuklar başlıyor. Dikkatli yolculuklar olsun, dikkatli seyahatler yapın. Sevgili boğalar, kariyer hayatınızla ilgili farklı e, düşünceler, farklı değişiklikler içerisindesiniz. Çevrenizdeki insanların amacınızı ve sizin e, amaçlarınızı kullandığını düşünüyorsunuz. Hayır, aslında kullanılacak bir durum yok. Sizin zekanız ve ortamdaki enerji e, size gücünüzle alakalı daha hedeflere odaklanıyor. Mümkün olduğu kadar kendi içinizdeki sorunları, sabırsız olayınızı, kendinizi hani mutsuz hissederiz, sabırsız hissederiz ya, bu evreleri yendiğiniz takdirde sizin gücünüze güç ve ruhunuza yenilikler yaratacak. Bu ara e, tatilin enerjisinde bol bol şifalanmanızı, kendinizi doğru noktada bulmanızı istiyorum. Bu ara yemek konularınız, strese dayanıklı kilo alma problemlerimiz var. Mümkün olduğu kadar bunları kendi içimizde şifalandırmamız lazım. Bu ara ailenize, aile büyüklerimizle ilgili yaşanan sorunları yavaş yavaş altyapısına oturtacağız. Annemizin bir kalp damar problemi olabilir. İhmal etmeyin. Sevgili ikizler, düşünceniz ve etrafınızdaki insanlara neden taviz vermiyorsunuz? Kendi niye inatçınız? Niye farklı alanlara dalıp niye odaklanma noktanızı ziyan ediyorsunuz? Evet, çok mücadele edeceksiniz. Yeni yönleriniz, yeni fikirleriniz sizi doğru noktada ifade edecek ama hep yanlış anlaşılma, yanlış işlerin peşinde koşuyorsunuz. Bulunduğunuz nokta sizin için büyük başarı, büyük bir olum. Kendinizi düzeltin, kendinizle alakalı sorunları iyileştirin, kendi güveninizi ve çevreyi kırmayı bırakın, inandığınız yolda devam edin. Sevgilinize hediye alacaksınız ama hediye verirken de hani böyle al gözüne çiçek soktum değil de daha kibar verirseniz sevinirim. Evli çiftlerde de bu ara e, çocuklar ya da aile büyüklerimizle gideceğimiz seyahatte tartışmalar olabilir. Şimdiden bu dengeyi oturtmamız lazım. Sevgili yengeçler, sezgileriniz, düşünceleriniz oldukça yüksek. Bu ara ne düşünüyorsanız, ne hissediyorsanız, ne yapmak istiyorsanız Rabbim sizin ayaklarınıza serecek. Bu ara çılgın ruhunuz da ön planda. Özgürce takılacağım, hayatımı değiştireceğim, ben farklıyım diyecek. Gelenekselci davranışlarınız geride kalıyor. Farklı bir kimliğe bürüneceksiniz. Evet, fazla cesaret e, bazen değişmeye ihtiyaç duyabilir ama ilişkimiz ve yaşadığımız ilişkinin de değişmesini beklersek bu ilişki yol ayrımına gider.
Yeni aşk arayanlar için güzel fırsatlar var ama bu ara para kazancınızda ve gideceğiniz yerlerde size ekstra kazançlar sağlayacak ve geçeceğiniz yolculuk ve gideceğiniz yolculuklar size mutluluk verecek ve güveniniz daha çok artacak. Aslanlar, bu ara soğukkanlı ruhunuz, hani böyle hiç tepkisiz haliniz, insanlara zorlayıcı tavırlarınız etrafı çok fazla yoruyor olabilir. Mümkün olduğu kadar hani slow marş, slow by, yavaş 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 dengeleri düzeltelim. Yaşama enerjiniz sanki çekilmiş gibi, isteklerinizden vazgeçmiş gibisiniz. Ama birçok işi de çok büyük bir başarı şekilde yapacağınız için çevrenizdeki fikirler, çevrenizdeki insanların size olan saygınlığı çok kıymetli. Mümkün olduğu kadar kendinize gelin. Bu ara evliliğiniz çatırdayabilir, evliliğinizde tartışma yaşayabilirsiniz. Aman dikkatli olun, onları doğru şekilde yumuşatın. Bu ara e, en önemli şey de sevgili olan çiftlerin aile tanışması, aileyle hani birlikte bir yola gitmek, aileyi tanıştırma kararı içerisinde olabilirsiniz. Sevgili Başaklar, e, iş ortamı, yeni işe başlayanlar için sorumluluk ve projeler size çok keyif verecek ve e, etrafınızda agresif tavırları bile disiplin edeceksiniz. Yeni, e, uzun süredir aynı işteyseniz de yeni projeler, yeni gelecek ekip arkadaşlarınızla çok güzel bağlantılar, bağlantılar kurup kendi alanınızı daha büyük güçlendireceksiniz. Bu ara arkadaşlarınıza iyi niyet duanız çok fazla var. Sizden iyi niyet almak çok zor biliyorsunuz ki onlara dua edip enerjileri düzelsin diyerek. Bu ara yine eskiler, eski konular, eski aşklar, yeni aşklar arasında karışık kafalara giriş yapabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar kendinizi toparlayın. Sevgili teraziler, bu ara duygusal yönünüzün daha çok yoğun güne uyanacaksınız. Evet, iş ekip arkadaşlarınızla ortak projeler, yeni işler, yeni oluşumlar mutlu edecek, yeni planladığınız organize olaylar sizi keyif verebilir ama bitirmeniz gereken bir sürü işler olduğu için kendi eğlencenize adapte olamıyorsunuz ve birçok işi de bir an önce toparlayıp kendime daha rahat bir alan yaratmak istiyorsunuz. Mümkün olduğu kadar akışa bırakın çünkü hem bayram hem de sizin şifalanmaya. Bu ara estetik ruhunuz var ama gidip tatilden geldikten sonra yaparsanız cilt lekelenmelerine dikkat etmenizi öneriyorum. Bu arada evli çiftler güzel gideceğiniz balayı gibi bir aşk yaşayacaksınız. Hayırlı olsun. Sevgili akrepler, düşünceleriniz, duygularınız bir şekilde kendi sevginizi ele veriyorsunuz. Karamsar tavrınızı bile ele veriyorsunuz. E, ideal konuşuyorsunuz ama ısrarcı tavrınız, yorucu ve takıntılarınızı biraz yumuşatmamız gerekiyor. E, çevrenizdeki insanlarla güçlü işler, güçlü tutumlar içerisinde olacaksınız. Yeni iş anlaşması, yeni proje size mutluluk verecek. Yalnız gideceğiniz yolda da mümkün olduğu kadar inatçı yönünüzü, kararlı tavrınızı tatile eziyet yap- yapmayın ya da köyünüze, memleketinize gideceğiniz yerde zorlayıcı olmayın. Daha relax olursanız sevinirim. Sevgili yaylar, derin düşünceler içerisinde olacaksınız.
Kişi, ki, kişisel tutum, tutumlu yönünüz, biraz hani gerici ruhunuz, sevdiklerinizi korumak isteyebilir, onların sorumluluklarını çok fazla üzerinizde almak isteyebilirsiniz. Aşırı takıntıya doğru ilerliyorsunuz. Mümkün olduğu kadar zaten bir sürü yükünüz var. Bir de o yükleri alırsanız maşallah sırtınız kamburun üstüne kambur düşer. Siz biraz kendinizi farklı ortamlara atın, enerjinizi değiştirin, ruhunuzu değiştirin, bir şifalanın. Bu tatil size iyi gelecek. Yalnız iş, e, tatil bittikten sonra inanılmaz bir iş temponuz var. Özellikle devlette çalışanlar için çok ciddi krizler var. Hadi hayırlı olsun. Sevgili oğlaklar, sevgili oğlaklar, sevgili oğlaklar, kaygıları kenara bırakıyoruz. Güzel bir hafta, keyifli bir hafta sonu. Başaramayacağınız hiçbiri yok. Gözünüzden kaçmayacak hiçbir proje yok. Sorumluluklarınıza sorumluluk katıp kendi bilincinizle doğru yönlendireceğiniz çok güzel ve gerçekten de çok keyifli teklifler var. Bu teklifleri gözden kaçır, kaçırmayın. Ekstra projelerinize, ekstra işler içinde doğru adımlar var. Bu ara çok fazla seçici davranışlarınız var. Yeni çevre, yeni oluşumlar size mutluluk ve keyif katacak. Yalnız biri size aşk teklifi, aşk itirafı bulunduracak. Hadi buna bir şans ver ya. Bu mutluluk size iyi geleceğini düşünüyorum. Bir de aile içerisinde uzun süredir satılması gereken ya da müteahhite girmesi gereken bir bina ya da arsa konumuz gündeme tekrar gelecek ve bu tekrar gelecek olay size mutluluk ve keyif verecek gözüküyor. Aile içerisinde de uzun süredir amcalar arasındaki krizlere de hazır olmanızı öneriyorum. Aman onların böyle ketun tavırlarından uzak durun. Sevgili kovalar, İş hayatınıza aşkla, sevgiyle, daha duygusal, daha romantik, daha ağırlık vereceğiniz bir gün. Ee, özellikle ekip arkadaşınız, çalışma temponuzla alakalı noktada yeni kurallar, yeni düzenler, fakat inatçı yönünüz dediğim dedik can sıkıcı tavırlar sergileyebilir. Etrafınızdaki insanları kırabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar sakin tavırlar sergileyelim. Evet, sezgileriniz, bilinçaltınız sizi doğru noktada konuşturuyor ama söylediğiniz kelimeler karşı tarafı incitiyor. Bu ara çevrenizde dostlarınız ve düşmanlarınızı ayırt etmeniz lazım. Çünkü iş çevrenizde özellikle kumral, renkli gözlü kadın erkek ayrımı yapmıyorum. Sizin çıkmanız ve size zarar vermek istiyor. Mümkün olduğu kadar buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ara seyahatle ilgili noktada deniz kenarı ve aileyle ilgili gideceğiniz yolculuklar size mutluluk verecek ve tatilin ve bayramın tadını şimdiden çıkartın. Devlet başvurunuz, devletle ilgili evrağınız olumlu şekilde hayatınıza geliş sağlayacak, korkmanıza gerek yok. Sevgili balıklar, Düşünceleriniz, gizlemek istediğiniz içinizdeki korkularınız, bazı olayları tekrar tekrar takip etmeniz, üstüne tekrar tekrar sorular sormanız, biraz sessiz kalsanız iyi olmaz mı ya? Her şey fazlasıyla radikal karar verip her tarafı kendinize böyle soru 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 soru, mümkün olduğu kadar sakin olalım. Çünkü işimizle ilgili çok fazla detaylar var ve çözülmesi gereken birçok konu öğleden sonraya kadar çözülmesi lazım. Bayram sonrası bunlar kalırsa çok ciddi sıkıntılar söz konusu olacak. Özellikle de kurumsal bir firmada bazı maddi krizler, bulunduğunuz firmada bazı maddi krizler ve bu krizlerden dolayı iş arayışına girme ihtimalinizin çok yüksek olduğu, aslında şirket el değiştiriyor. Aslında gelecek şirket daha güçlü, boşuna tribe girdiğiniz gözüküyor. Devlette çalışanlar için de şimdiden izin modunuz var. on günlük tatil size iyi gelecek ve şifalanacaksınız. Yalnız şunu demek istiyorum sevgili balıklar, yeni heyecanlar ararken sağlık konularınızda ve özellikle özel hayatınızda alerjik ve sıkıntılar söz konusu olabilir. Yeni tanıyacağınız insanın bir test yaptırın. Ondan sonra cinsel hayatınıza bakarsanız daha doğru olacağını düşünüyorum. Sevgi ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.